Abisini de duydular, babasını da duydular.
Evet sayın seyirciler, şimdi videomuzu çekmeye başlıyoruz. Ve bu videoya 50 bin like istiyoruz. Ve öbürsü gün Almanya'daki kuzenim benden video istemişti. Arka bahçeyi sizi çekmiyorum gençler. Ve görüyorsunuz arka bahçeyi.
Yavaş yavaş gel.
Evet arkadaşlar, şimdi bu videoya 50 bin like istiyoruz ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve çekiyoruz videoyu.
Teşekkür ederim.
Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ve 5 tane abone var. Abone sayısını çoğaltmak için sizden şey istiyorum. Abone sayısı. Evet, şimdi videomuzu çekmeye başlıyoruz ve başladık bile. Amcamın oğulları videoya çekmeme izin vermiyor. Bir tanesi de, o yüzden onu çekmeyeceğim. Arka bahçe çekiyorum. Gülmeyin lan. Hivda, Hivda. Amine abla demişti ki Hivda ile beraber çeksinler.
Hadi çekme. Kız git çeksin.
Yok yok.
Gel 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 gel.
Yok.
Evet, Amine ablacığım bu video sana gelsin ve Yusuf ve Mahir'e selamlarımı yolluyorum. Hivda şu an Recep abinin arkasında saklanmış. Ene yalandır.
Ben YouTube'dan bakıyorum ya.
Ben seni niye çekeyim geci? Amine ablacığım işte sucular görüyorsun. Arkadaşlar evet, şimdi videomuzun sonuna geldik ve kanalıma abone olacağınız için teşekkür ediyorum ve Allah sizi korusun.